C R D F'ye bakalım. Evet, ana pazar hissesi son çeyrek bilançosunda on üç buçuk milyon civarında kar açıklamış hisse. Son bir yılda yüzde elli bir civarında bir prim kaybı söz konusu. Bu yılın başından itibaren yüzde yirmi yedilik, yüzde yirmi sekize yakın bir prim kaybı var. iki elli altı bölgelerini e, altına da sarkmaması gerekiyordu. Oraya da sarkmıştı biliyorsunuz, daha önce de bakmıştık. Fakat al konumuna geçmiş arkadaşlar. Bu bölgeler birer alım fırsatı mı? Evet, alım fırsatı. Almayan döverler seviyesi mi? O kadar demesek de olabilir. Belki orta vadede güzel prim yapabilir. Hacim biraz düşük şu anda arkadaşlar. Çok bir beklenti yok gibi hissede. Ama iki sıfır ikinin altına inmediği sürece şimdilik olumluyuz. Yani güzel al konumuna geçmiş. İlk hedef burada iki elli altı. Daha sonra arkadaşlar yukarıda bıraktığı gap boşlukları var. Dolayısıyla o bölgelere kadar bir iştah kabarttığı için bu bölgelerden güzel prim yapabilir. Bu bölgeden alımlar alıp bir köşeye atacaksınız. Bekleyeceksiniz. Acele etmeyeceksiniz arkadaşlar. Şu an hissenin bulunduğu bu bölge için konuşuyorum. Ee, ve bir bakmışsınız ki daha sonra orta vadede güzel hareketler yapmış. Böyle bir anda olmasa da kademeli olarak çıkılabilir. Bunu da unutmayalım efendim C R D F A için. Ee, hacim de işte küçük düşük ama fena sayılmaz. Yani düşük biraz. Geçelim.